Sılam, gözümün nuru, annesinin gülü. Ah Esma ah. Onu öyle özledim ki burnumda tütüyor. O buradan gitti. Sanki evi de sırtladı götürdü. Kimsesiz kaldım böyle.
Yapma böyle Melek abla. Tarık Bey ne zaman istese getirir Sıla'yı buraya.
O da içimde ayrı bir dert ya Esma. Kimdir nedir bilmediğim bir adama teslim edip gönderdim yavrumu. Elim erişmez, gözüm görmez. Ne yapar, ne eder? Aç mıdır, açıkta mıdır? Hiç bilmiyorum.
Hiç aklını bulandırma Melek abla. Tarık Bey'e güveniyorum ben. Sözünün eri birisi o. Bak göreceksin. Sıla okulunu bitirecek, avukat çıkacak, sonra gelip elini öpecek senin.
Ah o günleri bir göreyim. İşte o zaman benim bayramım olacak.
Sıla, sen hukuk öğrencisisin. Karşına çıkan ilk engelde vazgeçersen yenilgiyi baştan kabul etmiş olursun. Son kez soruyorum. Kalıp savaşacak mısın? Arkanı dönüp savaş meydanını terk mi edeceksin?
Haklısınız Tarık Bey. Hiçbir yere gitmiyorum. Ben avukat Sıla Keskin olacağım.
Ha şöyle ya. Bak bir daha sakın ben vazgeçtim, geri dönüyorum diye bir şey duymak istemiyorum senden. Tamam. Ha, ama bak ben annemi özledim falan diyorsan ben götürürüm seni, hasret giderirsin.
Gerçekten yapar mısınız?
Anlaşıldı. Sen anneni özlemişsin. Yarın sabah erkenden gelip alacağım seni, hazır ol.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Sen şimdi odana çık, güzelce dinlen. Yarın sabah görüşürüz.